Çocuklar genellikle çevrelerinde referandum, seçim gibi çalışmalar olduğunda bir takım bilgileri öğrenirler. Ama o bilgiler yanlış olabilir. O nedenle çocuklarımızla politika hakkında bazen konuşmak gerekir. Yaşına uygun olarak onu bilgilendirmek, yaşına uygun olarak ona neler olduğunu anlatmak gerekir. Bu çocuklara kendi görüşlerinizi anlatın demek değildir. Çünkü buradaki amaç çocuklara kendi görüşlerinizi empoze etmek değil, aslında onun kendi görüşünü oluşturacak ve karşı tarafın görüşüne saygı duyacak bir erişkin olmasını sağlamaktır. Unutmayın ki çocuklar sizlerden gördüklerini ve öğrendiklerini ileriki yaşlarda tekrarlayacaklar. Çevrelerinde aslında politikayla çocuklar çok sık karşılaşıyorlar. Onlarla biz de konuşuyoruz. Çevreden bahsediyoruz, hayvan haklarından bahsediyoruz, arkadaşlarıyla ilişkilerinden bahsediyoruz. Yani çocuklarımıza aslında bir şekilde politika anlatıyoruz. Çocuklar aslında çoğunlukla ailelerinde öğrendikleri politik görüşleri savunurlar ama bu her zaman böyle olmaz. Bazen çocuğunuz sizin tam tersiniz bir görüşe de sahip olabilir. Bu nedenle çocuğunuza aktaracağınız şeyler kendi görüşünüzü kabul ettirmek değil, politikanın ne olduğu, seçim hakkının ne olduğu ve neler yapılması gerektiğini öğretmek ve onu uygulamalı olarak göstermektir. Eğer siz evinizde karşıt görüşte olanlardan kötü şekilde bahsediyorsanız, siyaset politika konuşurken küfür ediyorsanız, çocuğunuz da aynı şeyleri ileride tekrarlayacaktır. Başkalarının görüşlerine saygı göstermeyi, başka görüşleri de dinleyerek kendi görüşünü gerçekçi bir dille savunabilmeyi hep sizden öğrenecek. Ve yine oy kullanmanın, her ne olursa olsun kendi görüşünü savunmak için oy vermenin bir hak olduğunu da yine sizlerden öğrenecek. Onun için onunla birlikte oy kullanmaya gidebilir, hem ona örnek olup hem de sistemin nasıl işlediğini anlatabilirsiniz. Böylelikle o da hakkını öğrenmiş olur.